Ihtiyaçlarını hiçbir yönüyle karşılamamıştır. Öyleyse öğretmenlik meslek yasası kimin yasasıdır diye soruyoruz. Kanunla değersizleştirilen öğretmenler geçim derdinde diye haykırıyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer öğretmenlere kulaklarını tıkamıştır. Medya ve hükümete yanlış bilgiler vermekte, altı yüz on dört bin öğretmenin sınav başvurusu yapmış olmasından hareketle kariyer basamakları sınavlarının öğretmenler tarafından benimsendiği algısı oluşturulmaktadır. Yazılı sınav başvuru süreci dahi sağlıklı bir biçimde yürütülemediğinden sürekli uzatılan takvim, örnek soru yayınlayarak öğretmenin derdinin sadece sınav içeriği olduğu kanaati yaratılmasıyla beraber gerçekler Sayın Bakan'ın açıklamalarından çok farklıdır. Öğretmene verilen buçuklu zamlar hiçbir ihtiyacı tam anlamıyla karşılamamaktadır. iki bin yirmi iki Ocak ayında toplu sözleşme sonucu verilen yüzde beş artı yüzde iki buçuk iyileştirme, iki bin yirmi iki ikinci yarısı için yapılan yüzde yedilik zam ve sözde enflasyon farkı da mutfaktaki yangına çare olmamıştır. Artık her gün gözlerimizi zam haberleriyle açıyoruz. Buna karşın zamın yansımadığı tek nokta alın terimizin ve emeğimizin karşılığı olan maaşlarımızın kira, ulaşım ve temel gıda giderleri gibi zorunlu ihtiyaçlar başta olmak üzere birçok kalemde yüzde üç yüzleri geçen fiyat artışları karşısında birçok vatandaşımız gibi öğretmenler de temel ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma gelmiş, ağır bir yoksulluk kriziyle karşı karşıya kalmıştır. Eğitim çalışanlarının gelirleri özellikle büyük şehirlerde neredeyse bir kiraya eşdeğer durumdadır. Kira ödemeleri ses, ses, ses. Kira ödemeleri yapıldıktan sonra maaşlar aylık gıda ihtiyaçlarını, elektrik, su, doğalgaz, iletişim, yakıt giderlerini karşılayamaz noktaya gelmiş. Çeşitli bağımsız kuruluşların belirlediği enflasyon oranlarının ortalamasına bile yaklaşamayan TÜİK enflasyon rakamları adeta hükümetin enflasyonla mücadelede tek yöntemi haline gelmiştir. Hissedilen enflasyonun yüzde yüz ellilere vardığı bu dönemde mutfakta, ulaşımda, giyimde, pazar yerinde enflasyon üzerinden yaşıyoruz. Maaşlarımıza yapılan zam ve sözde enflasyon farkları daha elimize geçmeden erimiş, memur adeta enflasyona ezdirilmiştir.
Bunlar yetmezmiş gibi vergi dilimi düzenlenmesinin ısrarla gündeme alınmaması bizi açlık sınırına doğru sürüklemektedir. Yabancı para birimleri karşısında eriyen Türk lirası nedeniyle ülkemiz yabancı uyruklu turistler için cennet haline gelirken çalışanların kredi kartları limitleri dolmuş, ek hesaplarda para kalmamış, bıçak kemiğe dayanmıştır. Tüm bu gerçeklerden hareketle Mühendis Bakanı'nın oluşturduğu pembe tablonun gerçeği yansıtmadığı aşikardır. Öğretmenlerimiz yasayı onayladı, kariyer basamaklarını benimsediği için değil, gelirleri biraz olsun arttırabilmek için sınava girecektir. Ayrıca kariyer sistemiyle ortaya çıkan farklı maaşlar aynı okulda aynı işi yapan öğretmenlerin okullardaki çalışma barışını bozacaktır. Eşit işe eşit ücret ilkesi ihlal edilmektedir. Eğitim ve Bilim Gücü Sendikası olarak öğretmenlik meslek kanununu revize edilene, kariyer basamakları sınavı iptal edilene, vergi dilimi sabitlenerek maaşlarımız hak ettiğimiz düzeye getirilene dek susmayacağız. Kariyer basamakları bursluluk sınavına girmeyi boykot ediyor. Sınavda görev alacak öğretmenlere görev almama eğilimi uygulamaya davet ediyoruz. iki bin yirmi bir yılının son çeyreğinden başlayarak her geçen gün hayatımızı daha da zorlaştıran ekonomik sıkıntılar artık katlanılamaz bir hal almıştır. Yıllardır yetkili sendikayla tiyatroya dönüşen toplu görüşmeler sonucu iki bin yirmi bir yılında müjde olarak sunulan ancak geldiğimiz noktada çalışanı açlık sınırına mahkum eden zam oranları güncellenmeli, gerekirse seyyanen zamlar yapılmalıdır. Bağımsız araştırmaların ortaya koyduğu verilere göre dört kişilik bir ailenin açlık sınırı sekiz bin liraya ulaşmıştır. Yoksulluk sınırı ise yirmi dört bin liraya dayanmıştır. Tüm bu gerçekler ortadayken bizlerin maaşlarının yoksulluk sınırının altında kalması kabul dahi edilemez. Son dönemde öğretmenlerin önemli bir kısmı şehrimiz İstanbul'a atanmaktadır. Anadolu'nun farklı bölgelerinden İstanbul'a gelen öğretmenler atama sevinci dahi yaşayamadan